Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. yirmi dört Ağustos bugün Y K S sonuçlarının normalde açıklanması gerekiyordu. Geçtiğimiz yıllara göre kıyasladığımızda dünyada bugün tahmini açıklanma günüydü. Şu anda tüm Türkiye'de sabırsız bir bekleyiş devam ederken ne zaman açıklanacağı merak konusu. Bununla ilgili olarak bir kulis bilgisi ama sağlam bir kaynaktan aldığımız bilgiyi sizlere aktarmak istiyorum. Memurlar Net'in genel yayın yönetmeninin söylediğine göre yirmi beş Ağustos öğleden önce sonuçlar açıklanacak. Yani pazartesi sabah açıklanacak. Açıklandığına dair YouTube bildirimi göndereceğim. Sonuçları nereden kontrol edebileceğimize dair linkimizi de paylaşacağım. sonuç nokta ösym nokta gov nokta tr adresinden ÖSYM şifrenizle veya ÖSYM A I S üzerinden kendi sayfanıza girin. Orada sonuçlarım var. Örneğin M S Ü sonuçları, Y K S sonuçlarının yanında bir de tercih yerleştirme sonuçları var. Oralardan kontrol edebilirsiniz. Ve hemen arkasından süreç boyunca e-kayıtlarımız başlıyor, biliyorsunuz ki bir ve üç Eylül tarihlerinde e-kayıtlarımız var. Buradan birlikte e-kayıtlarımızı yapacağız. E-Devlet üzerinden E-Devlet şifreniz yanınızda olsun her zaman. Sonrasında yine aynı günlerde K Y K yurt başvurusunu yapacağız. Burs başvurusunu daha sonra yapacağız. Süreç boyunca bu kanaldan takip edebilirsiniz.